Home is summer when the bedroom light is fading. Only lovers know what loving really does. I don't mind if fall with you or falling with me. Only lovers know it's a permanent summer. Permanent summer. It's a permanent summer.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Canlı yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfamızı ilk öncelikle yeniliyorum arkadaşlar. Linkimizi kopyalıyoruz.
It's a permanent summer. It's a permanent summer. Permanent summer. It's a permanent summer. Permanent summer.
Toplam kazanan kişi sayısı iki olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iPhone on bir Pro Max çekilişimiz an itibariyle başlamıştır. Herkese bol şans dilerim.
It's like we fell in the water, warm and rising. Yeah, we're cooling off our sunburns. Kiss the horizon. Home is summer when the bedroom light is fading.
Evet, birinci kazanımız Mihriban Bilic.
Only lovers know
İkinci ve son kazananımız Yılmaz Alttan Ahmet Hamdi.
I don't mind if
Evet arkadaşlar, gerekli kontrolleri sağladıktan sonra kazanan arkadaşlarımıza D M üzerinden ulaşım sağlayacağız. Kazanan arkadaşlarımıza şimdiden tebrik ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
permanent summer.